Bu mevsimlerde en çok sen tekerrür ediyorsun. Gözlerimden düşüyorsun yaz yağmurları gibi. Aynı yöne akan iki nehir gibiyiz. Tasavvurun duygularımı Tasavvurun duygularımı kanatıyor, gönlümün gamına darbeler indiriyorsun. Şedit bir esintiye maruzum senden, birkaç saatlik mesafeden. Yüreğimi saran, burcu burcu tüten o seher esintisi sensin. Aşkını yad ederken damarlarımda dolaşıyorsun. Sımsıcak bir mevsimden göğsüme sen düşüyorsun. En hüzünlü ezgiler söylüyorum, hasretinin narı yakıyor sinemi. Bir mecnun gibi dolaşıyorum gecelerde, yıldızların altında sensiz. Ayrılıklar büyütüyor düşleri, anılar tek tek sıralanıyor. Özlemin taşınıyor fecrin beyazına, en acıklı öyküler yaşanıyor. Eyvah ki yırtılıyor gecenin perdesi. Salkım saçak düşlerim her defasında darmadağınık. Sitemkarım sensiz geçen her ana, oyuncağı çalınmış bir çocuk gibiyim. Akarsuya terk edilmiş bir kırıntı gibi, hıfzıma düşen bir yağmur gibi. Hayalin vuslatın ezgiler besteliyor, titreyen gönlümün teline dokunuyor. Yanık sevda türküleri. Bir çöl ceylanı yüreğimde vurulup düşüyor gecenin kollarına.
Kör kuyulara karışıyor sukutumun hevesi, kalp çarpıntısından muzdaribim. Cebren savunmasızım, hazana bu denli alışık, senin için tekemmül ediyor. Zindan yaralarının ıstırabı, yenik düşmüş, çaresiz kalmış, gücüm gitmiş bir haldeyim, tükeniyorum. Kaderin bir cilvesi işte, bir teselliden ibaret belki de, belki bir tenha yerde unutulmuş bir iç burkulma, acı duyma gibi bir şey. Teselliye muhtacım, hala seni sayıklıyorum. Yadigar bıraktığın resimler şuurumu helak eyledi. En derin şekilde içim sızlıyor, hayaller icat ediyorum. Seraplar ufkumu sarmış, öyle bir ahvalin pençesindeyim. Ruhum öyle bir algıyla müşkül ki, gizli bir his, gizli bir vasıta seni bana yaklaştırıyor hep. Lodos gibi akın halinde akıp akıp geliyorsun. Üstüme üşüyorum. Ufkumda parlayan ışıksın, senden aldığım feyz ile karanlıklardan sıyrılıyorum. İlhamın irşat ediyor sessizliği. Görülenden görülmeyene doğru, sana doğru bir gidiş, bir yürüyüş bu. Gitgide uzaklaşıyorsun, dolunay geceleri gibi. Seni andıran her sabahın kızıllığı gibi uzayıp gidiyorsun uzaklara. Akseden her şeyde senden izler var. Alaca akşamlarda efkarımda, her nefeste zuhur eden her yalnızlıkta, uykusuz gecelerde hep senden bir şeyler var. Alnıma mühürlenmiş kaderin, kimi isyan, kimi azap, buhranlardan öte en güzel haslet, en güzel lütuf sensin.